Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynayacağız. Hazırsınız. Geçelim. Şimdi play'e basalım. Bak, ayarlar var. İlkten başlıyoruz. Start game. Ne hakkında çıkacak bilmiyorum. Şempazini, bananini, Backrooms. Oo, güzel bir şey herhalde. Bağırma sesleri. Bebek ağlama sesleri. Nereden görsem tanırım.
Dediler. Deli deli deli. Şokolayı
İyi. Lan oğlum.
bilmiyor bana dediler. O dali dali.
Arkadaşlar, oyunu başlatmak yerine silmişim. Yüzde tekrar başlıyoruz. Uyandık.
Sor.
Bebek ağlıyor, ne yapacağız? Bir etrafa bakın oğlum. Bu ne biçim sensitif ya.
O.
Oğlum biraz susar mısın ya?
Bana dediler asla
Bakın. Ama anne. Anne burada. Sleeping table. Uyandır. O dinleniyor.
Şarkı var ya.
Ne? Arkadaşlar ya da bunu uyandıramıyoruz. Gidelim.
My son is crying. I better play with him.
Hiçbir şey anlamadım. Buraya gidelim. Hiçbir yere girilmiyor.
No, no, chicken no, no.
Bebeğim su. Aa, tıkla.
Maybe I should get him some food in the kitchen.
Kitchen. Mutfak gitmedim. Mutfak nerede? Mutfak.
Dansı geri döndü. Var.
Mutfak nerede oğlum? Buraya da giremiyoruz ki. Ah, olaylar şimdi başlıyor. Ne diyor?
Seems like there is a flashlight near. I should get it.
Eve geri gideceğim. Flashlight almamız lazım. Of, exit dostum. Ay, gireyim. Biraz daha düşürelim. 5. Arkadaşlar. Flashlight. Herhalde bu flashlight'ın bataryası var, o yüzden kullanmayalım. Koşmak da limitli herhalde artık. O kadar devreye geldik. Niye bu kadar hızlı gidiyoruz ya?
Ay. Burası boş çıktı. Dolapları açabiliyor muyduk? En azından bir iz var arkamızda. Aha, bir şey buldum. Bu ne? Batarya. Anladım ben olayı. Batarya varsa fenerde olayı var. En son ben şuraya gidecektim. Durun. Aç. Ya da batarya biraz fazla çıkması lazım. Bunlar ne ya? Envanterime bir şeyler geldi. Aha. Biraz daha pile ihtiyacım olabilir. Şunları şöyle çantamıza koyalım. Neyse. Lan! Neredeler? Abi kullandım. Neyse arkadaşlar. Şu burası biraz daha garip gözüküyor. Buradan gideceğim. Normalde sağ yollardan giderim ama burası garip. Bir yolma bir çıkıyormuş he. Oğlum bu ne biçim yol ya? Git git gitmiyor, koş azıcık. Anladım olayı bak, biz koşarken bir anda canavar gelecek ki koşumuz bitecek he. Canavarcığım gelebilir misin artık? Get rest. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var herhalde. Abi. Bunun tarafından kovalanacaksam. Abi ya. İnşallah arkamda değil. Abi şu an full güçle koşuyorum. Öyle bir korktum ki anlatamam. En iyisi buradan gideceğiz. Kısa yol. Başka yolumuz yok. Abi kaç tane var bunlardan? Bak şuradan bir tane daha çıkacak. Arkadaşlar hile var oyunda. İki tane çıktı oğlum. Nasıl yeni bölüme geçeceğiz?
Ha, buna çok ihtiyacımız var. Hayır, içmeyecektim onu ha. Şimdi ha, şuna çok ihtiyacım var. Bundan aldık. Hadi koşalım. İkide bir de yanlışlıkla açıp duruyorum şunları. Şurası nere? Tofaş? Belki de. Uh-oh. Şöyle yürüyerek gideceğim. Keşke sağ sol mekaniği gelse ha. Ne güzel olurdu. Buradan gidiyorum hayırlısı. Ah, dolapları takip etsem daha iyi ha. Bence dolapları hareket ettireceğiz. Dolaplarda bir şey var ve buradan kaçamıyorum. Biraz geri. Abi ne korkutuyorsunuz beni ya. Bir şey değil mi? Bu dumanlar beni işlettirmiyor ha. Ana işe yaramadı. Ben kötü bir şey yaptım. Bir tane dolap burada var. Ha, kendimi görebiliyorum. 3 tane bundan var. Ne işe yarıyor acaba? Koştum bittikten sonra belki kullanırım. Sarı bir şey var mıdır sizce? Değişik. Daha önceden buradan geldiğime göre şimdi sağ yol. Herhalde şuradan gitsem daha iyi olacak. Burası da kısa yola bağlı ama ha. Dolap. Ah, yine buldum şunu. Herhalde bu bir şeye ihtiyacım. Bir şey değil mi? Biraz fazla buldum ha. Burası benim gidiş yerime benziyor ha. Yine buldum. Ah, batarya çok önemliydi ha. Batarya kendiliğinden donuyor ya.
Ha, burada bir şey yok. Burada herhalde koşma otomatikten doluyor herhalde. Bunlar doldurmuyor bize. Ha, bir de bir şey diyeceğim. Oyunda bir sürü yaratık var. Yani bu benim biraz sinirimi bozdu. Aynı yer. Aynı yer. Aynı bela. Bu sefer buradan gideceğim. Fener aç. Hı. Abi. Hangi yol soldan gidelim? O ne?
Arif.
Ha! Arkadaşlar bu burada bitiyor. Kesinlikle bu video bu kadar. Diğer videoda da bir şeyler getireceğim. Kaza vermez inşallah. Yukarı kata geri de çıkmak istemiyorum. Güzel bir oyun ha. Neredeyiz? Backrooms'ta bir insan görüyorum ilk defa. Remy, waiter. Sen burada ne yapıyorsun? Remy, suyu as a plate. Buna bir şey verebiliyor muyuz lan? Acıdım. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar, bu videoyu bu kadar sonuna gelelim. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.